Merhaba arkadaşlar. Edebiyatın temel eserlerinden biri olan en tutkulu aşk romanlarından Honoré de Balzac'ın Vadideki Zambak'ı. 100 temel eser arasında olan Vadideki Zambak 1836 yılında yayınlanmış. Elimdeki kitap 1993 basımı, 336 sayfa. Cevdet Perin çevirisi. Eserin baş kahramanı Felix aynı zamanda Balzac gibi anne sevgisi görmeyen, aileden dışlanmış bir çocuk. Romanda Balzac kendi hayatından kesitler veriyor. Gençliği Paris'te yatılı okullarda geçen Felix okul bittikten sonra ailesinin yanına dönüyor ve bir baloya ailesini temsilen katılıyor. Baloda hayatının aşkı olacak Henriette'le karşılaşıyor. Ondan çok etkilenen Felix Henriette'in peşine düşüyor ve onu bulmaya çalışıyor. Tesadüf eseri hava değişimi için gittiği yerde onunla karşılaşıyor. Fakat Henriette evli, iki çocuk sahibi, geleneklerine bağlı, eşine sadık, sağlam karakterli, yüce tavırlı birisi. Böylelikle aralarında ümitsiz bir aşk başlıyor. Henriette Felix'i devamlı destekliyor, onu kralın yanında işe sokuyor ve onun yükselmesi için çabalıyor. Felix iş için Paris'e gitmek zorunda kalıyor ve birbirleriyle mektuplaşmaya başlıyorlar. Henriette bu mektuplarda ona hayat dersleri veriyor ve insan ilişkilerinde ne yapıp ne yapmaması gerektiğini öğütlüyor ki bunları dikkatli birkaç kez okumalısınız. Felix Paris'te Lady Dudley adında genç bir kızla tanışıyor ve onunla aşk yaşamaya başlıyor. Bunu duyan Henriette çok üzülüyor. Aslan alıp yatağa düşüyor. Felix hemen Henriette'in yanına koşuyor ama son zamanlarına yetişiyor. Ölmeden önce Henriette Felix'e bir mektup bırakıyor. Duygusallığa, hislere, masumiyete, kısacası aşka inanan herkesin okuması gereken bir kitap. Mana ile maddenin acımasız çatışmasının arasında kalan bir genç, bir yanda sevgisinden dolayı her gün eriyip, sonrasında aslan alıp ölen iffetli bir eş, sevecen, sadık, aşık olan bir kadın. Diğer yanda şevketli, genç, güzel, sosyal hayatın elit tabakalarının vazgeçilmez kadını. Maneviyatın hayatın her türlü zevkine karşı verdiği savaş. Acılar içindeki Henriette'in kutsal bir aşkla sevdiği Felix'in düştüğü boşluk ve yine de dünya zevklerinin dünya için kazandığı savaş. Yitip giden Felix'ten başka kimsenin anlayamayacağı bir mutlulukla ölen, kutsiyeti her şeyin üstünden tutan Henriette ve hayatın her türlü zevkini yaşamaya devam eden Lady Dudley.
Acaba insan hangisinden ders çıkarmalı? Bu soruya kitabın sonunda başka bir kadın cevap veriyor. Belki acımasızca, belki soğuk. Betimlemelerin bolca kullanıldığı eserde altını çizeceğiniz onlarca cümle bulacaksınız. Başkalarının saadeti artık mutlu olamayacaklar için saadettir. İnsanların adaleti ne kadar zayıf, ne kadar aciz diye düşündüm. Öyle ya, bu adalet ancak gözle görülebilen suçların öcünü alıyor. Bizi tek bir darbeyle öldüren, uyurken gafil avlayarak, âlicenap bir hareketle edebi uykuya daldıran veya can çekişmemize meydan vermeyecek bir şekilde ansızın vuran katili neden ölüm cezasına çarptırıyor, ayıplıyoruz. Ruhlara zehri damla damla akıtan ve vücudu mahvetmek için içinden kemiren bir katil neden mesut olarak yaşıyor ve her yerde itibar görüyor? Ceza görmeyen ne kadar çok mücrim var. Kibar bir tarzda yapılan fenalıklar insanların ne kadar hoşuna gidiyor. Manevi zulümlerle insanı öldüren kimseler ne kadar kolay beraat ediyorlar. Kederden, ümitsizlikten, aşktan, belli edilmeyen sefaletten, kah beslenen, kah bırakılan hasta ümitlerden kimsenin öldüğü vaki değildir derler. Vadideki Zambak mutlaka okumalılar listesinde, iyi okumalar.